Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Sayısal Türkiye 358.si Alper Mehmet Çelebi var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum hocam. Sağ olun kanalınızı aradığınız için.
Kendisi Bekir Avşar'a da çıktı arkadaşlar. Onun videosunda Bekir Avşar'a yazın, izleyin. Link koymuyoruz. Reklam olmasın. <laughs> Abi şimdi öncelikle ilk aşamada sınava 2 hafta 17 gün gibi bir süre kaldığı için son 2 hafta neler yaptın onu öğrenelim.
Evet.
Daha sonrasında genel çalışmalarına bakarız.
Ya son iki zaten konular bayağı önceden bitmişti. Son 2 hafta değil, son 1,5 ayda falan ben denemelere yani abanmaya başlamıştım. İşte atıyorum günlük bir TYT genel, AYT genel, bazen genel olmasa bile branş denemeleri çözerdim. AYT matematik branş denemelerinden fazla çözerdim yani pratik olması açısından. Ki keza fen denemeleri de öyle. Zaten AYT fen denemeleri kısa süren, araya çerez gibi atılan denemeler olduğu için onlardan bol çözmüştüm yani. Yani kısacası bu şeyde, süre zarfında denemelere abanmalar lazım. Geçmiş senelerin sınavlarını da çözebilirler bu zamanlarda. Fikir sahibi olmak için. O şekilde.
Sen bu zamanlarda mı çözmüştün geçtiğimiz seneleri?
Ya evet. Ya hepsini bu zamanda çözmedim de bu zamanda çözülmesi bence daha mantıklı.
Pişmansın yani.
<laughs> Denilebilir evet.
Önceden çözdüğün için. Yani 358. Olsam ben hiç pişman olmazdım ama. <laughs>
Değiliz tabii de. Ya o zaman çözmek daha mantıklı bence. Atıyorum birkaç öğrenciden çözmekle şimdi çözmek arasındaki farkla.
Peki şey sorayım. Hani bir gün kalktın, kaç gibi kalkıyordun özellikle son 2 hafta?
Ya şöyle, ben yurtta kalıyordum lisede. Bir arkadaşımla beraber bir programımız vardı. Atıyorum 6-7 gibi kalkardık biz. Ya onu kalktığımızda biraz konu tekrarı mı diyeyim? İşte ufak tefek şeyler çözerdik. Ardından kahvaltı yapar, geri çalışmaya devam ederdik. Tabii okula gitmiyorduk yani kendimiz çalışmaya, full kendimiz çalışıyorduk o zamanlar. Ya rutin öyleydi yani. Erken kalkıyordum. Bana öyle geliyor. Bazıları gece çalışıyor. İşte gece bayağı sabahlayanlar oluyordu ama ben sabaha daha fazla tercih ediyorum.
Peki gece çalışıp derece yapan birini gördün mü? Ben hiç görmedim açıkçası.
Valla düşünüyorum da çok yok galiba. Ya çevremde çok yok. Şimdi genelleme yapmak istemem ama
%80 bence bir sabahçılar derece yapıyor.
olabilir. Ben
Evet, sonra kahvaltıdan sonra
kahvaltıdan sonra da TYT genel denemesi oluyordu genelde. Atıyorum ne zaman oluyordu? 8, 9-10 gibi şey süre tutarak yapıyorduk. Ne kadarsa. Onun dışında da ya biraz da mola falan oluyordu. Yani bizim biraz rahattı da esnekti de program. Öyle çok da atıyorum oturayım ben 10 saat çalışayım hiç kalkmayayım. Öyle bir saçmalık yoktu yani bende. Yani
bu şey mi, son 2 hafta üzerinde mi, genel olarak böyle miydi?
bu genel hem genel hem son 2 hafta. Benimki öyleydi yani. Yani çok aşırı kasma taraftar değilim ben.
Yani nicel değil nitel çalışsınlar yani.
Bunu bu arada şey de söylemişti. Lise 5'ten Mert Eren de. Onunla da videomu izleyin bu arada. TYT genel denemesini çözdün. Daha sonrasında analizini hemen ardına mı yapıyordun?
TYT genel evet. Ya üşenmediğim zaman hemen ardına yapardım. Çünkü daha güzel hemen ya sıcağı sıcağına yanlışlarınızı görüp üstüne gitmek çok daha etkili bence. İşte cevap anahtarından bakardım. Video çözümlerini izlerdim.
Bir de soruyu hani ben şu şöyle düşünmüştüm. Meğer şöyle düşünmem gerekiyormuş. Hemen ardından bakınca şey yapabiliyorsun.
Evet evet.
Ama sonraki gün çözersen aynen.
Soruyu hatırlamıyorsun bile bazen yani. Yani o açıdan çok etkili sıcağı sıcağına bakmak.
Sonra TYT genel denemesinden sonra bir daha AYT mat veya AYT genel deneme atayım diyor muydun?
Şöyle ya işte bazen şey oluyordu. Atıyorum o zamanlar ben ya son 2 hafta üzerinde konuşuyorum şimdi. TYT sosyal denemesi falan da ekstra çözüyordum. Yani ben çok konu çalışmadığım için sosyalden biraz yani iyi geleceğini düşündüm. Geldi de TYT sosyal fulldü mesela. Ama şöyle
Çok güzel bu arada arkadaşlar. TYT sosyal fullemek kolay bir şey değildir.
<laughs> doğru. Evet çok rastlanan bir şey değil. Matematik denemesini hemen ya kafam biraz daha dinginleştikten sonra ya bir AYT genel denemesi olurdu ya da AYT matematik denemesi. Ondan sonra onun cevaplarını kontrol edip sonra AYT fenler. AYT fenler diyorum çünkü bir tane çözmüyordum. Bazen iki tane, üç tane bile çözebiliyordum yani AYT fen denemesi.
AYT fen sen çerez niyetine çitliyordun ama
Biraz ya öyleydi galiba. Bence öyleydi yani.
<laughs> kaç dakika veriyordun abi?
Ya AYT'de dakika vermiyordum ya ben.
Ama yani 2-3 tane çözüyorsan arda arda hani kolay gidiyormuş.
2-3 dakika ya matematik için söyleyebilirim. Matematiği atıyorum bir saate falan güzel olur yani. Bir saatte çözseniz 10 numara olur yani. Öyle diyebilirim.
AYT matematiği.
Evet.
Maşallah.
Ya <laughs> tabii ki bizim TYT 2000, AYT 2021 için değil de genel çözdüğüm denemelerde öyle tutmaya çalışıyordum. Ama AYT için süre çok önemli değil açıkçası ya. Zaten rahatlar süre açısından.
Hı hı.
TYT de gerçi 30 dakika eklendi ama ben gene soruların o düzeyde zorlaştırılacağını düşünüyorum yani. Değil mi?
Yani çok da belli olmuyor.
Değil mi?
Hani bizim senemizin bu kadar zor olacağını bekliyor muydun açıkçası sen?
Asla. Hiç beklemiyordum ya.
Onun dışında şey de sormak istiyorum. Sınava zaten çok az bir süre kaldı. Sınav anını nasıl yönettin?
Hmm, tamam.
Hani hiçbirimiz beklemiyorduk. Bir baktın hani normalde bir saatte bitiriyormuşsun denemeyi.
Evet evet.
Geldi karşına ilk aşamada çözememişsindir bence.
Ya şöyle oldu.
Tabii şeyin de etkisiyle hani çözemediğin için değil de sınav anında çözememekle alakalı.
Ya sınav anı çok farklı tabii. Özellikle şöyle bir şey var. Ben şimdi hep dijital saat kullanıyordum. Hep dijital dijital. Üniversiteye girdim. Burada da dijitalmiş. Her okulda dijital. Ya arkadaşlar da hep dijitaldi. Bir girdim analog saatti yani. Tabii büyük bir problem değil ama yani çok alışık olmadığım bir durum. Atıyorum mesela Türkçeyi 35 dakikada bitirdiğimi sanıp 45 olduğunu öğrendim yani. Öyle ufak karışıklıklar oluyor tabii. Analogda bir iki kere çözsünler bence bu zaman diliminde. Eğer full dijitalden gittilerse. Soruların zorluğu da şöyle. Bir, zaten matematik Zorluğuna gelince bayağı şaşırdım kaldım yani. Atıyorum hani bizim bazen bir denemeler oluyordu. Bir denemelere giriyorduk. Bu kadar da zor olmaz deyip atıyorduk yani kontrol bile etmiyorduk. Ya ÖSYM gitmiş öyle sormuş bu sene. Ben öyle derim yani. Yorumum o yönde.
Peki sen nasıl reaksiyon verdin? Hani yapamayınca geçtin mi o soruyu?
Valla
Veya uğraştın mı?
ya ben maalesef uğraştım. Ya üstünde çok durdum matematiklerin. Problemlerin üstünde çok durdum ama sonunda yaptım. Geometride biraz tökezledim ya. Orada hem zaman yetmedi. Ya üstünde çok durmak zaten iyi değil TYT'nin. Taraftar değilim de her soru zor olunca ben biraz panikledim. O yönde çözeyim bari diye reaksiyon gösterdim.
Çözüm sıran nasıldı?
Ya ben genelde ve TYT'de aynıydı. Türkçe, matematik, fen, sosyal. Böyleydi. Ya şöyle ama sınavda şöyle yaptım. İşte matematik bayağı süre alıyor. Gördüm ki geometriye geldim hemen fen sosyali çözüp geri geometriyi çözmeye çalıştım.
O zaman matematiği uğraştın, bitirdin, geometriyi sona attın.
Evet, geometriyi en son attım.
Geometriyi de biraz uğraştın herhalde.
Evet, geometriden şeyim biraz başarısızdım açıkçası geometriden.
Akmayınca.
Netlerim çoğu matematikten geldi yani. Geometri ya tabii bu sene sınav nasıl olur bilmiyorum da her senaryoya hazır olması lazım başarı isteyen birinin.
O zaman apotemi öneriyoruz kesinlikle.
Apo <laughs> Apotemi TYT'sini çözmedim.
Çözdün mü?
AYT matematiklerini, fasiküldür, denemesidir çözdüm de. TYT'si nasıl bilmiyorum. TYT'de çok zor. Orijinal vardı sanki ya. Orijinal biraz sınava yakın geldi açıkçası. Geometri sorular olsun, şey olsun.
Evet, bu arada deneme önerisi de alabiliriz. Kesin çözdün dediğin bir şey var mı?
Olabilir. Ya 3D'nin AYT'lerini çözebilirler. 3D AYT matematik çok güzeldi bence.
Hı hı.
Zorlu olsun. Fen denemeleri de öyleydi. 3D'yi çözebilirler matematik için. Matematik için orijinalleri çözebilirler. Hem TYT hem AYT. Onun dışında da ya çok deneme şeyi ayırt etmemelerini öneririm aslında da.
Ya bulduğunuzu çözün arkadaşlar.
Evet. 3, 4, 5 değeri falan bilgi sarmalıdır. Çözebilirsiniz yani.
Piyasada ne kadar kaynak varsa hepsini yalamış yutmuşsundur kuvvetle muhtemel.
Evet. Çok deneme çözdüm ben ya. Çoğunu çözdüm.
Bir sayı da ver o zaman hani bir fikir oluşması için. Branş şu kadar, genel şu kadar.
Derken ya yayın sayısı mı?
Mesela 15'li denemesi oluyor ya matematik branş denemesi.
Evet.
Totalde 60 tane branş denemesi çözdüm.
Totalde 60'ı bulmuştur evet. Orijinal 3D vardı. Apotemi vardı.
Tabii bunlar 12 ile 12 ile en az.
Evet. Bilgi sarmal vardı.
Hı hı.
İşte bu dördünü çözdüm. Geri kalan da zaten okul bizim okul deneme falan yapardı falan. İşte oralardan çözdüm genel AYT denemelerinden. 60 illaki bulmuştur yani. Girmeden 60'dan çözmüşüm.
Genel deneme, genel TYT denemesi kaç tane çözmüşsün?
O bayağı olmuştur bak. 100'den fazladır bence o. Çünkü şöyle Biz 12'yi başladık zaten. Okul her hafta deneme yapıyordu. Ben de bir ocağa falan yaklaştıkça bu denemeyi arttırdım. Atıyorum 3 güne bir çözdüm, 2 güne bir çözdüm. Mart, Nisan gibi de her gün çözmeye çalıştım. Tabii her gün olmasa da. Ya o yüzden yüzlük rahat geçmiştir diyebilirim.
Mart'tan sonra artık her güne çıkarmaya çalıştın diyebiliriz o zaman.
Evet. Ya Mart'tan sonra biraz daha şey yaptım ya. Denemelere yoğunlaşmaya çalıştım. Konu eksikliklerini tamamlayıp da.
Son 2 hafta netlerin nasıldı?
Şöyleydi ya. TYT 108-112 falan arası gidip geliyordu. AYT 75 üstüydü AYT. Gerçek sınav
Peki net şeyin 75'te nereden daha çok yanlış çıkıyordu? Fenden mi, mattan mı?
ya genellikle matematikten bir yanlış çıkıyordu, iki yanlış. Ama bazen ya yayınlar bazen zorluyor biliyor musun işte. Fizikte modern fizik diye bir şey var. Yani izleyen sayısal arkadaşlarımız bilecek. Oradan çok saçma sorular vesaire soruyordu. Oradan yanlış çıkıyordu.
YKS'de nasıl oldu?
YKS'de ya YKS şöyle oldu. Matematik iki yanlış.
38'e 2.
Evet.
Çok sağlam. Arkadaşlar AYT 2021'i çözün.
Evet çok sağlam ama
38'e 2 yaparsanız tebrikler yani.
işte oradan
Gelin <laughs> ağırlayalım.
ondan oradaki sorun şunda oldu. Ben şimdi AYT dediğin gibi çok sağlam ve zordu değil mi?
Hı hı.
Bayağı zaman da istiyordu. Şöyle oldu. Ben AYT'ye daha çok zaman ayırdım.
Hı hı.
İşte atıyorum bir trigonometri sorusu vardı aklımda hala. Yani ona bayağı bir uğraştım.
Sas ve kaslı soru değil mi?
Galiba o. Ona bayağı uğraştım. Buldum en sonunda. Feni şöyle. Yani feni sadece bir kere çözdüm. En sonunda ya nasıl diyeyim üstün körü bir kontrol ettim. O yüzden fenden 5 yanlış gördüm. Yani belki de en düşüğü olabilir şeyler arasında. Çözdüğüm denemeler arasında.
Evet. O da biraz sınav anı şanssızlığı bence kesinlikle.
Evet sınav anı. Sınav anı şanssızlık. Çünkü sınava bir giriyorsunuz hiç beklemediğiniz bir şey.
Normalde hiç yapmayan bir insan sınav anında 5 yanlışı görebiliyor.
Evet. Ya mesela fizikten 3 yanlışım var. Ya bunu hiç ya fizik en güvendiğim ders. Belki matematikten fazla güveniyordum anladın mı?
Şey var mı? Olimpiyatçılık temeli.
Hiç yok. Olimpiyatçılık yok ya.
Nasıl geliştirdin? Fizik genelde herkesin en güvenmediği ders olur ya.
Fizik şöyle ya. Ya fizik daha çok gerçek hayattan örneklerini buluyorsun. Ya daha çok yatkın oluyor, yatkın olduğum bir dersti. Çünkü gerçek hayat dediğim gerçek hayatta görmem bu dersi anlamamı kolaylaştırıyordu.
Hı hı.
Biraz daha şimdi eğlenceli geliyordu tabii çok şimdi bunu izleyenler <laughs> nasıl eğlenceli ulan vesaire diyebilir de. O açıdan yani mesela biyoloji, kimya oturup sözel gibiydi sayısaldan daha çok. Oturup ezberliyordun yani. O açıdan fizik biraz daha mantıksal olduğu için benim hoşuma gidiyordu yani.
Kimya nasıldı?
Kimyam iki yanlış, biyoloji fulldü.
Biyoloji içinde bir taktik ver o zaman.
Ya biyoloji için palmiyeyi zaten herkes biliyordur.
Bayağı yeterli yani konu anlatımı olsun, soru bankası olsun. Bir de MEB kitabını da okudum. MEB kitabını da okuyabilirler şu sıralar son 2 hafta tekrar.
Onu sadece biyolojide mi, fizik kimyada da yaptın mı?
Onu sadece biyolojide yaptım.
Hı hı.
Çünkü şöyle ders kitabında daha çok noktasal bilgiler var ya, yani noktalı bilgilerle karşılaşırsınız. Çünkü oradan soruyorlar yani. Ders kitabına baksınlar. Anadolu Lisesi ders kitabına baksınlar yani. Şimdi Fen Lisesi arkadaşlar vardır. Orada biraz daha fazla Fen Lisesi kitapları.
Aynen. Mesela YKS herkese hitap ettiği için fen lisesine bakmıyorum.
Evet. Ya mesela şu son 2 haftada yapabilirler. Tabii biyoloji çok zor da gelen bir ders değil zaten de.
Okul her hafta deneme yapıyormuş zaten. Sen okulda çözmenin daha verimli olduğunu düşünüyor musun?
Evet. Ya
Yani mesela kendin yaptığında daha rahat olduğun için netlerinin sınavda düşeceğini.
evet, daha rahat olduğun için daha yüksek netler geliyordu ama okulda toplu bir şekilde mesela bizim bir sınav salonu vardı, orada giriyorduk. Yani böyle 80 kişi var galiba ya.
Kaç kişilik bu arada?
Tamam, tam hatırlamıyorum da.
Hı hı.
Ya toplu bir şekilde girmek bence daha iyi sınav için. Çünkü orada tabii çok yakın olmasa da bir sınav ortamı görüyorsun yani. Kendin rahat rahat çözmekle sınavda çözmek arasında dağlar kadar fark var yani.
Bir de şey sorayım. YouTube'dan mı izledin konuları? Ne yaptın?
Ya şöyle matematik ya TYT'm zaten temel okuldandı. Biraz tekrar videolar falan izledim.
Hı hı.
TYT'de çok şey yok da. AYT için şöyle bir ara pandemiye vesaire girmiştik ya. 11'in ikinci dönemini oradan izledim. Ve 12'nin ikinci dönemi. 12 biri okuldaydı da. İzlediğim kanallar vardı. Yani biyolojiden mesela Selin Hoca hoşuma gidiyordu. Kimyadan bizim hocalar vardı.
Evet.
Fizikte fizik değişiyordu aslında ya. Ertan Sinan Şahin var arkadaşlar bilecektir. Şey var.
O da bizim okulda arkadaşlar.
Evet. Bir de Barış Hoca da var. Fizikte o da buradan mezun diye biliyorum da.
Barış Hoca fizik.
Matematikte çok video izlemedim ya. Oluyordu ama Mert Hoca diye bir kanal vardı mesela. Çok kişi izliyor mu bilmiyorum ama.
Bu sene bayağı popüler.
Öyle mi?
Aynen.
Vallahi bilmiyorum ama hoşuma gidiyordu yani onun şey işleyiş şeklidir vesairedir. Öyleydi yani.
O zaman daha çok okulda öneriyorsun. Dersi derste dinleyin diyorsun.
Ya şimdi tabii bazen hedefi yüksek olanların kendi okuluyla şeyi uyuşmuyor mesela. Adam erken bitirmek istiyor. Okulun programı farklı.
Ya bir de herkese uygun anlatmak zorunda okulda.
Evet evet. Ya işte kendiniz tabii öyle çalışabilirsiniz. Daha farklı alternatiflere de yönelebilirsiniz. Ama bence ya kendi şeyi ben yeterli buluyorum yani internette bayağı materyal var. Kendinizin halledebileceğine inanabilirsiniz yani. Pandemide zaten herkes ya çoğu kişi öyle yaptı diye biliyorum.
Mecburen.
Evet, değil mi?
Yani.
Peki bilgisayar mühendisliğini tercih ettin.
Evet.
Ne diyorsun? Niye bilgisayar mühendisliği?
Ya şimdi şöyle, ben zaten tabii öyle bir bilgisayar programcılık geçmişim yok da yani bilgisayarla aram hep iyiydi. İşte çevremde bilgisayar mühendisleri vardı. Biraz onlara da imreniyordum. Dayım öyle, kuzenim öyle benim. Onun dışında şey de biraz arasında gittim de elektrik de biraz çok az gittim yani. Ama bilgisayar daha çok tercih ettim. Çünkü tabii herkes biliyor ki de önü daha açık. Daha güzel şartları olacak ileride. O yüzden bilgisayar mühendisliğini tercih ettim.
Peki Boğaziçi tutuyordu herhalde.
Tutuyordu galiba. Tam emin değilim de. Ama zaten birinci sıraya ODTÜ'yü yazdım hocam.
Ama tercih listene bile yazmamışsın. Aynen. Niye Boğaziçi değil de ODTÜ? Bu hani ilk bine girip neden ODTÜ yazarsın falan muhabbetleri yapıyorlar yorumlarda.
Ya ona çok karşılaştık ya işte. İşte niye ODTÜ yazdın?
Ailen de mi dedi?
Yok, ailem şey yok pek ya. Pek bilgisi yoktu. Sen ne dersen olur dedi. Onlar zaten tıp istiyordu. O çok ayrı bir şeydi de. Özel yazmamı söyleyenler bayağı çoktu. Özellikle aslında ben ilk başta Bilkent'i isteyerek hazırlandım ama ya tabii ders imkanıdır, kurs imkanıdır vesaire daha güzel de ya okulun içindeki insanların da okula bir değer kattığını düşünüyorum ben yani. Bir okulun içindeki okulun kendine ait kültür olmasını istedim yani. ODTÜ ile Boğaziçi'nde mesela bu kültür var.
Evet.
ODTÜ'yü ikisinin arasında ODTÜ'yü seçmem sebebi de biraz daha teknik üniversite olması sebebi var. Ya biraz daha ekol farklılığı var. Ben ODTÜ bana daha yatkındı açıkçası. Tabii şey ya tabii İstanbul'da olmaması bence de bir dezavantaj ama ya mühendislik öğrencileri için atıyorum bilgisayar mühendisliği, elektrik mühendisliği ya Teknokent var, savunma sanayi firmalar var. Yani bayağı eliniz rahat olur yani öyle bir çekincesi olan varsa bilmiyorum. Bazen tercih döneminde konuştuğum arkadaşlardan bazıları işte büyük şirketler hep İstanbul'da vesaire diyordu da. Benim için Ankara'nın dezavantaj olması İstanbul'un biraz daha bana çekici gelmesi açıkçası. Ya tabii hepimiz ODTÜ'nün kampüsünün orada olmasını isterdik de. Ama burada ya bu kampüste bence Türkiye'de başka bir üniversitede yok. Kampüsün içinde her şeyi yapabilirsiniz yani. Her topluluğu bulabilirsiniz. Her çeşit insanla karşılaşabilirsiniz. Ya size de bir şeyler katar yani. ODTÜ'yü tercih etmemde ana etmenler bunlardı yani. Şey de vardı ama şey akademik olarak da galiba ODTÜ biraz daha şey geldi bana.
Tabii.
İyi diyeyim yani çok kasmayayım da iyi geldi o yüzden.
Hocaların vesaire mi?
Hocalardır işte QS Rankings işte üniversite sıralamaları vesaire var ya.
Hı hı.
Onlara da baktım. Onların çok büyük etkisi yoktu. Tabii hepsi birbirinden iyi üniversiteler de ODTÜ, Bilkent, Boğaziçi. O yüzden ODTÜ ama üçünün arasında öndeydi. Çok
Koç niye düşünmedin?
Koç bilgisayar gelmiyordu bu arada galiba. Tam hatırlamıyorum da. Koç niye düşünmedim? Ya dediğim gibi özellikle genel olarak düşünmedim. Bilkent'teki şeyden ortamı görünce ya pek benlik olmadığını düşündüm.
Bilkent'i ziyarete geldin o zaman.
Evet, Bilkent ve ODTÜ'yü ziyaret ettim tercih döneminden önce.
Sonra Bilkent'teki ortamı gördüm.
Ya şöyle diyeyim. Ya ziyaret etmeye gelmesem ben Bilkent yazacaktım. Ama ODTÜ gelince ODTÜ biraz daha sıcak geldi yani. İnsanlarıyla olsun, işte kampüsüyle olsun, kültürüyle olsun. O yüzden yani. Özel pek istemedim. Ama şöyle bir şey var. Özel tabii ki özel imkanları çok daha iyi bu devlet üniversitelerinden. O açık görünen bir olgu yani. Tabii özel de yazabilirler yani.
Yo, siz ODTÜ yazın da arkadaşlar. Sizle de başarı hikayesi çekelim.
Ya <laughs> evet tabii orası ayrı bir mesele de. ODTÜ'ye de bekleriz arkadaşlarımız.
O zaman teşekkür ederim videoya geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Renk kattın.
Rica ederim. Arkadaşlara da başarılar diliyorum bu arada.
Evet arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.